Merhaba arkadaşlar. Bir de kitaplarım geldi.
Ne kitapları geldi? Bir açıp bakalım mı Zeynep Naz?
Açalım.
Bir durdurayım burada istiyorsan ya da aç bakayım. Açabiliyor musun hızlıca? Evet. At yere, at yere.
Nere?
Ha, kutunun içine koy.
Bu benim, bu bizim şakamız var.
Evet, tamam. Çok güzel. Hı. Evet, açıyoruz şu an değil mi Zeynep Naz?
Evet.
Zeynep Naz bir de yandan çeksen aslında. Şöyle yandan, evet.
Yok ya.
Oo, çok zorlanacağız gibi geliyor böyle gidersek. Ohohoho. Zeynep Naz bayağı açtın ya. Çok zorlanıyoruz şu an. Evet, sanki böyle bir dövüş sporu yapıyoruz gibi. Hı. Evet. Evet, yardımcı olayım ben kızıma. Şöyle. Dur bir dakika. Bir Zeynep Naz dur deyince ne yapıyorduk? Duruyoruz değil mi aşkım benim? <laughs> Çocukların en büyük problemi dur deyince durmuyorlar abi ya. Şimdi şöyle ben şöyle göstereyim. Mesela bir dakika. Birinci sınıf Türkçe dil bilgisi artı okuma, düşünme, anlama, yorumlama demiş.
Açalım mı?
Lastiği alalım şöyle.
Dur ben de çıkartacağım.
Tamam. Şimdi diğerini göster Zeynep Naz.
Hı.
Bir arkasını göster onun. Şöyle arkasını bir görelim. Şöyle. Bakın. Böyle seri kitaplar var. Tamam, onu böyle koyalım. Ver bakayım.
Bekle. He, bak. Bakın.
Evet, görüyoruz. Şimdi başka ne varmış? Onu ver bana.
Nereye koyayım? Dur.
Hı. Şimdi onun ön yüzünü göster. Ee, serbest etkinlik yine birinci sınıf okumaya geçtikten sonra diyor. Böyle çok daha değişik. Şimdi diğerine bakalım kızım.
Ama içine bak.
İçine bir öyle mi göstereceğim mi bir tane içine? Şöyle göster o zaman. Mesela aç bakayım. Bakın şöyle etkinlikler var. Biz bunları yaparken de zaten size yine video çekeriz. Onu da getir kızım. Böyle koyalım. Diğerini yine ön.
Ama düz.
Tam ön. Evet. E, ne demiş? Yine birinci sınıf okumaya geçtikten sonra problem defterim. Bu da böyle bir şey. Evet. Yine açalım istiyorsan. Bir tane örnek gösterelim. Şöyle bir dakika. <clears throat> Şurayı tut kızım. Bakın. Şöyle örnekler var. Hı hı. Tamam. Şimdi bu da tamam. Ver bakalım. Bunu da güzelce düzgünce koyuyoruz.
Bir sürü var.
Evet kızım. Hadi öbürünü de göster.
Aa.
Hadi videomuz biraz seri geçsin. Ön yüzünü göster.
Bak önce önce bakayım da.
Ön yüzünü göster bir. Ön yüzünü göster.
Okuma.
Ne demiş? Okuduğunu anlama metinleri demiş. Zaten Zeynep Naz bunları okuyor.
Bakabilir miyim?
Tabii ki bir, bir tane yine örnek gösterelim. Şöyle tut.
Okuyayım. Ver. Sa. Me.
Evet, örneğini gösterelim Zeynep Naz. Bir tane içini sayfasını aç.
Gö- göster bakayım. Çok güzelsin ya. Harika çekiyorsun sen böyle. Sevimli dinozorlar. Bunları okuyoruz böyle. Okuduğumuzu anlıyoruz. Sonra da altına mesela neler okuduk. Bir dinozorun diğer dinozorlardan farkı neymiş vesaire. Onların altına da dikte olarak yazıyoruz değil mi Zeynep Naz? Tamam, bu da tamam. Ver bakayım. Aferin benim kızıma. Ön yüzünü göstereyim yine.
Türkçe.
Hmm, Türkçe.
Türkçe. Ben Türkçe bilmiyorum ama daha bunları yeni aldık.
Evet, bu da dil bilgisi okuma. Yeni yeni öğreniyorsun. Bakalım.
Sonra da bunları açacağız arkadaşlar.
Tamam, ödev, ödev sayfalı.
Hı hı.
Tamam, şimdi şöyle içinden bir tane örnek gösterelim. Harika tutuyorsun ya. Köyümüz demiş. Tamam. Bu da tamam. Bunu da gösterdik. Şimdi diğerine. En son en son o da kalın senin.
Dur, durun.
Az bu da kalın. Şunu da şöyle düzgünce koyalım.
Bak.
Bakayım neymiş kitabın ismi? Birinci sınıf yine matematik, toplama, çıkartma, değil mi? Evet, to hı, toplama ve çıkartma.
Matematik. Evet.
Zeynep Naz bir örnek gösterelim mi sayfada yine? Arkadaşlar Zeynep Naz'ın kanalına abone olmayı unutmayınız. Bakın Zeynep Naz hem eğitim anlamında hem de oyun anlamında çok güzel şeyler gösteriyor. Bakın bu örnekleme. Bu örneklemeleri yaparken de çekeceğiz biz size. Ama lütfen kanalımıza abone olun, videolarımızı paylaşın.
Alın.
Size böyle eğitim anlamında da destek olacağız değil mi Zeynep Naz?
Baba. Evet. Şimdi um,
Tamam. Diğerlerini de sonra çekeceğiz Zeynep Naz. Zeynep Naz sonra çekelim, olur mu?
şimdi çeksek.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın değil mi arkadaşlar?
Evet.
Neydi senin kanalın ismi? Zeynep Naz mıydı?
Hı hı. Zeynep Naz.
Zeynep Naz. Evet. Zeynep Naz değil mi?
Videomuzu
İzleyin.
izleyin.
Tamam, bay bay.
Bay bay.